Herkese merhaba, Tonguç Akademi'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle hızlı kelime öğrenme tekniklerine çalışacağız. Bunlar size günlük hayatınızda çok lazım olacak. Mutlaka evde deneyeceksiniz. Hemen ilk tekniğimizi anlatmaya başlayayım. Evet, burada gördüğünüz gibi bir kelime kutusu var arkadaşlar. Biliyorsunuz yıllardır vazgeçilmezimizdir bu bizim. Ne yapıyoruz? Öğrendiğimiz kelimelerin İngilizcelerini yazıp bu şekilde kağıtlara katlayıp kelime kutumuzun içine atıyoruz. Ve sonrasında her gün mutlaka bizim bu kelime kutusundan kelime çekip mutlaka İngilizcelerine bakıp tekrar etmemiz gerekiyor. Siz bunu zamanla arttırabilirsiniz. İçine bir sürü kelime yazabilirsiniz. Öğrendiğiniz tüm kelimelere çok kalıcı bir yöntemdir. Mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, ilk tekniğimizi çalıştık. Mutlaka bir kelime kutunuz olsun. Eğer İngilizce çalışıyorsanız bu çok önemli ve aklınızda çok kalıcı olacaktır tüm kelimeler. Mutlaka sahip oluyoruz kelime kutumuza. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yöntemimize geçiyoruz. Burada da ne yapıyoruz? Çalışma masamızın tam karşısında bir kelime tablosu yapıyoruz ve üstüne post-itlere yazdığınız kelimeleri yapıştırabilirsiniz. Çünkü bu kelimeler sürekli sizin karşınızda olacaktır. Görsel hafızanızda da bu kelimeleri unutmayacaksınız. Sürekli karşınızda bu kelimeler olduğu için de hızlı bir şekilde öğreneceksiniz. Evet, şimdi de önemli olduğunu düşündüğüm diğer yönteme geçiyoruz. Sözlük okuma arkadaşlar. Mutlaka İngilizce sözlüklerinizi bol bol karıştırın. Sözlük karıştırdıkça bir sürü kelime öğreneceksiniz ve bilmediğiniz bir sürü kelime karşınıza çıktığında da bunları aklınızda çok güzel bir şekilde tutacaksınız. Sözlük kullanımı noktasında bir şey daha söylemek istiyorum. Hem İngilizce İngilizce sözlük kullanabilirsiniz hem de İngilizce Türkçe sözlük kullanabilirsiniz. İki açıdan da kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Evet, sözlüklerden sonra en geliştirici diğer yöntemimiz de storybook. Evet arkadaşlar, hikaye kitaplarını bol bol okuyun ama seviyenize göre seçin. İçinden bilmediğiniz kelimeleri çıkarıp not edip kelime kutunuza da atabilirsiniz. Bu sayede daha fazla kelime öğreneceksiniz. Şimdi de çok eğlenceli olan bir yöntemimize geçiyoruz arkadaşlar. Bu da kelime oyunu. Mutlaka kelime oyunlarını ailenizle, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Hem eğleneceksiniz hem de bol bol kelime öğreneceksiniz. Öğrenmenizde çok etkili bir yöntem. Mesela bir kelime çarkı yapın kendinize. Bu çarkı çevirdikçe kelimeler çıksın karşınıza ve durun o kelimeyi İngilizce anlatın arkadaşınıza. O da tahmin etmeye çalışsın. Çok güzel bir şekilde eğlenerek öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beş tane İngilizce kelime öğrenme tekniğinden bahsettik. Bunları evde uygulayın ve eğer sizin de önerileriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Hem biz görürüz hem de arkadaşlarınız faydalanmış olur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.